Paşa Türbesi ile alakalı burası 3 mahallenin ortak kullanılan bir mezarlığı. Bununla alakalı biz 3 muhtar Büyükşehir Belediyesi'ne buranın istinat duvarı ile alakalı, bakımı ile alakalı dilekçe vermiştik. Bu çalışmalar doğrultusunda bu istinat duvarı yapıldı. Şimdi sosyal medyada da yanlış paylaşımlar yapıldı. Burada 4 tane mezarımız karayolları sınırında kaldığı için bunu yanlış paylaşımlar yaptılar. İşin gerçeği şu, bu mezarlar 35-40 yıl önce yapıldığı için karayolları sınırına girmiş. Şimdi Büyükşehir Belediyesi de bu istinat duvarını kendi sınırına çekmek durumunda kaldığı için böyle bir durum ortaya çıktı. İşin gerçeği bu. Biz bunu Büyükşehir Belediyesi Mezarlıklar İşleri Daire Başkanı ile görüştük. Kendileri bu mezarların aileleriyle görüşeceklerini ve istedikleri doğrultuda da bu mezarları mezarlık içerisine defnedileceğini söylediler. İşin gerçeği bu. Teşekkür ediyorum. Tamam mı?